Istırap sanatı. Depresyon genellikle rehavet ile birlikte görülen mutsuzluk halidir. Depresyonlar ile başlıyoruz çünkü pratik olarak uygulanabilecekleri çok fazla alan var. En ileri safhalarında depresyon aile ve arkadaşlar da dahil olmak üzere toplumsal ilişkilerden tamamen çekilmeye yol açabilir. Depresyon ancak bulutlu bir gün batımının ışığı altında halinize ağlayan akrabalar kalabalığı şeklinde tanımlayabileceğimiz kadar şiddetli bir hale gelme potansiyeline sahiptir. Öte yandan depresyon yalnızca günlük işlerinizi yapmayacak kadar kötü hissetmek için de kullanılabilir. Pek çok kişi gibi ben de değersizlik ya da değer vermeme, ben kimsenin işine yaramam ve hayatımın hiçbir anlamı yok, suçluluk duygusu, ben berbat bir insanım, iyi olan hiçbir şeyi hak etmiyorum ve en kötüsü bastırılmış ya da dışa vurulmamış öfke ve şiddetin depresyonun temel nedenleri olduğu hipotezi savunuyorum. Unutmayın ki bahsettiğimiz tüm bu ögeler hakkında Albert Ellis'in dediği gibi kişinin kendisi hakkında kendisine söyleyecekleri olması kuvvetle muhtemel, muhtemeldir. Benim kişisel görüşüm etrafımızda gördüğümüz depresyon vakalarının küçük bir kısmı çevresel nedenler ve veya fiziksel sorunlardan ortaya çıksa da çoğunun kaynağı kişinin kendisidir. Bu nedenle diğer pek çok duygusal sorun gibi depresyon da kendisini ortaya çıkaran sahibi için faydalıdır. Genel ilkeleri kavradığınıza göre depresyonu hayatınızın belirli alanlarında nasıl kullanacağınızın detaylarını inceleyebilir, inceleyebiliriz. Burada bahsedilen teknikler psikolog ve psikiyatristlerin ya da diğer amatörlerin ilham kaynağı olan teoriler değiller. Bunlar uzmanların pratik ve etkisi kanıtlanmış metot, metotları. En depresif hastaların ile sınırlarını keşfetmek için konuştum. Biraz basite bas, basite indirgersem bu bilgiyi toplamak için kullandığım psikolojik araç şu soruydu: Kendinizi nasıl üzüyorsunuz?
Dikkat! Bu tekniklerin işe yaramadığını biliyorum. O nedenle gerçekten depresif olmak istemiyorsanız sakın denemeyin. Eğer hali hazırda depresyon eğiliminiz varsa muhtemelen bu bölümü okumaya ihtiyaç bile duymayacaksınız. Ama isterseniz yazılanları yapmadan yalnızca okuyabilirsiniz. Eminim çoğunuzun depresyonun biraz tadına bakmak ister. Biraz tadına bakmak ister. Nasıl yapıyorsunuz sorusunu pek çok insan şaşkınlıkla karşıladı. Çünkü depresyonu kendilerine hep kendilerine olan bir şey olarak görmüşlerdi. Mutsuz olduklarında depresyona giriyorum demeyi öğrenmişlerdi. Aslında bunun yerine kendini depresyona sokuyorum deselerdi daha doğru olurdu. Depresyona yol açan durumlar elbette ki vardır. Ancak bir işbirliği bir işbirliği yapmazsak ortaya çıkan kötü hislerin kök salması mümkün değildir. En azından kar topu yöntemi kullanabilir ve fobi, fobi filimizi uygulayarak depresyonu güçlendirebiliriz. İnsanlar kendi kendine depresyona soktuklarına inanmaya reddettiklerinde onlara depresyona girmek girmek istediklerini varsayımlarını ve böyle bir durumda hangi yöntemleri kullanacaklarını soruyorum. Bu durumda yapabilecekler konusunda bana faydalı bir yöntem söyle, söyleyemeyen, söyleyemeyen henüz olmadı. Bir düşünün, siz bu paragrafı okurken binlerce insan kendini depresyona sokuyor. Bu bölümde yalnızca birkaçından bahsedebileceğim sonsuz sayıda yöntem kullanıyorlar. Gerçekten iyi bir depresyon geçirmek isteyenler için kendinizi depresyona sokabilin, sokabilin gücüne sahip ol, olduğunuz gerçeği çok önemli. Sorun yaratma bu noktada devreye giriyor. Oturup depresyona girmeyi beklemeye ihtiyacımız, ihtiyacınız yok. Kendi depresyonunuzu kendiniz kolayca yaratabilirsiniz. Bu bölümde anlatılan bulguları kendime mal edemeyeceğimi açıklamıştım. Ancak hastalarına da bu bulguların kendilerine mal edilmesini istemiyorlar. Bahsi geçen hastalardan bazıları hala kendi depresyonlarını yaratarak yaşıyorlar. Eğer kimliklerini ifşa edersem depresyonları faydasının çoğunu yitirecektir. Depresyonunun eşinin ilgisini çekmek ve istediklerini yaptırmak için kullanılan bir kadın hastam gibi insanlara bunu yapmaya vicdanım el vermez. Kendisinin söylediği örnek bir cümle ile durumu size tasvir edeyim. Eğer o oturma odası boyanmazsa bu hafta yataktan kalkabileceğimi sanmıyorum. Yöntemlerini paylaşan adamlardan biri depresyonunuzu, depresyonunu eşini onsuz ile seyahatlerine gitmekten alıkoymak için kullanıyordu. Eğer eşi giderse giderse ki kendisi buna ne kadar işbirlikçi bir insan olduğunu göstermek için teşvik ediyordu. Kendini öyle kötü hissedebili, hissediyordu ki eşiyle telefonda konuşurken bu durumu saklayamıyordu. Böylece kadın evden ayrıldıktan sonra iki gün içinde geri dönmek zorunda kalıyor ya da iş seyahatinde ola, ona da bir yer ayarlamak zorunda kalıyordu. Çünkü depresyonu yenmenin tek yolu buydu. Genç bir hanımefendi depresyonu yirmi yıl boyunca anne babası ile birlikte yaşamak ve bir işe girip çalışmanın sorumluluğunu almamak için kullanıyordu. Depresyonda olan bir insana, depresyonda olan bir insana kim kendi evine çıkıp üstüne bir de iş bulup çalışmanın sorumluluğunu yükleyebilir ki? Bir başka insan depresyonunu rahatı ve sorumlulukları için kullanıyordu. Onun hikayesini daha sonra anlatacağım. Depresyon sorumluluklarını defetmek için birebirdir. Kim depresyonda olan birinden kararlar vermesini ya da sonuçları ile yüzleşmesini bekleyebilir ki? Karar vermek onları yalnızca daha da depresif kılar. Amirlerimden biri depresyonu bırakarak nispeten daha az zorlu bir işe girişti. Hayatındaki insanları kontrol etmek için feci bir huysuz ruh hali geliştirdi. Bu yöntem depresyon kadar işe yaramadığı gibi sonrasında depresyondan daha az kötü hissettiriyordu. Uzman depresyon yaratıcılarımızın kimliğini gizlemek için önerilerini aşağıdaki depresyon geliştirme teknikleri başlığının altında bir araya getirdim.